Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte yedi Mart iki bin yirmi dört Perşembe gününün güncel hava durumu bilgisine bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız hava durumu videolarımızdan anında haberdar olmak için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı, videomuzu beğenmelisiniz. Biz de sizlere güncel olarak günlük hava durumu bilgisini paylaşmaya devam edelim. Marmara bölgesiyle başlıyoruz. Marmara bölgemizin tamamıyla parçalı bulutlu olduğunu ekranda görebiliyoruz. Parçalı bulutlu alt tarafları e, yani e, alt tarafları parçalı bulutlu, üst tarafları bulutlu ama herhangi bir ihtimal yok. Bölgenin yüksek sıcaklığı on beş derece. Ege bölgemiz tamamıyla parçalı bulut etkisi altında olacak. Ege bölgemizin en yüksek sıcaklığı yirmi bir derece. Akdeniz bölgemizde Hatay ilimizde yağış beklentisi var. Diğerlerimiz bulutlu ve parçalı bulutlu. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı yirmi bir derece. İç Anadolu bölgesine baktığımızda Sivas ve çevresinin daha çok yağmurlu, diğer illerimizin bulutlu olduğunu görüntülüyoruz. İç Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı on üç derece. Karadeniz bölgemiz tamamıyla yağışlı olacak. Ee, tamamıyla yağmurlu, yer yer karla karışık yağmurlu. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı Karadeniz için konuşursak on iki derece. Doğu Anadolu bölgesine bakalım. Doğu Anadolu bölgesinin tamamıyla yağışlı olduğunu görüyoruz. Yer yer yağmurlu, yer yer de kar yağışı ve karla karışık yağmurlu şeklinde bekleniyor. Doğu Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı on üç derece. Güneydoğu Anadolu bölgemiz yer yer bulutlu, yer yer de yağmurlu. Güneydoğu Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı baktığımızda on yedi derece, yani ülke genelinde baktığımızda Karadeniz ve Doğu Anadolu bölgesinin e, tamamıyla yağışlı olduğunu söyleyebiliriz. E, yağışlar bu şekilde birkaç gün daha devam edebilir ama daha çok e, önümüzdeki süreçte havanın açıldığını e, görebileceğiz. E, takibini gerçekleştirebileceğiz. Bu videomuzda yedi Mart iki bin yirmi dört Perşembe'nin yirmi dört saatlik Türkiye Genel Hava Durumu programına siz değerli izleyicilerimizle birlikte bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.